Bir tanesi sen. Şimdi ismin neydi? Alkış alalım, moral alalım. Yunus arkadaşımız yaş kaç kilosun? Kaç kilosun? 90 civarı. Sorun yok. Sonuçta ben burada göstermek istediğim daha şey farklı. Ben 68'im. Şimdi sıkı dur. Sıkı durmasını istiyorum arkadaşımızdan ve onu gerçek gücümle, kas gücümle itlemeye çalışacağım. Bakalım ne kadar başarılı olacağım. Biraz zor tabii. Aramızda yaklaşık 30 var. Yaklaşık. Bakalım. Sıkı dur. Sıkı dur, dur, dur. Adam kaç kilo, nasıl gidiyor? Kolay mı? İtlemek yani inanmayan varsa gelsin. Yani ciddi anlamda deneyebilir.
Ben iterim yine.
Buyurun.
Şaka diyorum, şaka.
Buyurun.
Şaka.
Fakat çi enerjisi kullanarak beyin gücünün kas gücünden kaç kat güçlü olduğunu göreceksiniz. Yani daha doğrusu ruhsal gücün, öyle söyleyeyim. Hazır mısın? Yine sıkı dur. Sıkı dur. Dur. Sıkı dur.
Bir sigara içmek yasak.
Tek el. Tek el yetiyor. Bakın biraz önce ben kendim geriye kayıyorum. O şimdi gidiyor. Şimdi ne hissettin orada? Bir sıcaklık. İşte çiğ, gördüğünüz gibi çiğ form halini alabiliyor. Anlatmak istedim. Teşekkür ederim. Şimdi gel sen gel.
Zor yani.
Yok, bunun bedenle güçle alakası yok. Bunun sadece enerjiyle alakası. Ama rahat bırak yani. Topuğun var mı yok.
Ay.
Bu arada çiğ enerjisi en güçlü insan ben değilim. Ben de sonuçta öyle diyorum. Ama haberiniz olsun.
Evet, nasıldı? Evet, bir dakika. Şimdi ne hissettiğinizi anlatın, ne demek istediğinizi o zaman daha iyi anlarsınız.
Ya sanki böyle tutup çekiyormuş gibi ama çok yavaş bir şekilde çekiyormuş gibi bir his var böyle.
Evet, gördüğünüz gibi çiği hepiniz anladınız demek istediğimi. Evet, çiğ daha bu itmek, çekmek, yana yatırmak hepsi mümkündür. Ki tai chi savaşçıları dokunmadan dövüş yaparlar. Bunları biz gerçi sağlık için kullanıyoruz ama enerjinin nasıl var olduğunu hissettirmek istedim ki hissettiniz birebir. Hepiniz de diğer şeyleri gördünüz zaten. Herhangi bir ha bu yalancı şarlatan kelimeleri geçersiz kalıyor burada. Her neyse. Okay. Hepimizde dediğimiz gibi biyo enerjimiz var, hepimizde bir gücümüz var ve mesela diyelim sabahleyin saat 7'de kalkmak istiyoruz ama alarmımız, saatimiz yok. Ve bunu nasıl bir algılıyoruz? Diyoruz ki 7'de kalkmak istiyorum gibisinden bir algı koyuyoruz, değil mi? Ve aslında 7'de de kaldırıyor. Başınıza gelen oldu mu hiç böyle? Evet. Hep bakın hepimizin neredeyse gelmiş. Evet. Yani bu aslında bilincinizin ne kadar güçlü olduğunu gösterir. Ya da bir park problemi. Otopark, arabanızı sürersiniz ve bir yerde bilirsiniz daha önce yaşanmış bu deneyimler vardır. Otopark bulmak istersiniz. Yani free bir otopark. Fakat öncesinden öyle hayal edersiniz ki bomboş bir otoparka gireceğim, girdim. Böyle bir hayal edersiniz ve gerçekten de olur, oluverir. Çok ilginçtir, oluverir. Bunun sebebi ise işte bilincinizin size ne kadar çok inandığınızla alakalı sizin hayatınıza böyle resimleri getirmesi. Şöyle söylemek istiyorum. Sizler de şu an benim resmimsiniz. Ne demek istediğimi şimdi anlayacaksınız. Evet. Tarihe dikkat etmenizi istiyorum. Tarihe dikkat edin. 12-10-2015 yaklaşık 3 ay önce, doğru mu? Evet. Bu benim çok sevdiğim bir arkadaşım Reşat, İstanbul'da şu an kendisi. Birazdan onunla konuşacağım.
Kitaptan sonra bakın resmin nasıl tamamlandığını görün. Kitaptan sonra bir seminer olacak. Ve ön sıralarda orta yaşta bayanlar ve erkekler nerede bu ve olduğunu ve bunun benim resmim olduğunu, sizin benim resmim olduğunu daha önce söylediğimi anlatacağım burada ve sen de şahit olacaksın. Bu mesajı sakla. 3 ay sonrasını gönderdiğim bir resmi şu an hepimiz yaşıyoruz. Ben yaşıyorum şu an. Ne demek istediğimi şahit olan arkadaşımı da arıyorum. Herhangi bir hile bulamazsınız çünkü geçmişte yaşanmış bir şey. Bakalım doğru mu değil mi? Arıyorum, hoparlörde vereceğim. Tabii bu Sony'ler nasıl yayılacak? Bakalım ne olacak? Reşat da İstanbul'da kendisi. Evet. Evet. Ve seminer haberi bir hafta önce alındı. Seminer kararı bir hafta önce alındı. Evet, en önemli olan kısım bu. Arıyor. Evet.
Alo.
Reşat merhaba.
Alo.
Merhaba Reşat, nasılsın?
Alo.
Alo, duyuyor musun beni? Alo, duyuyor musun? Sesim geliyor mu?
Ha geldi usta, nasılsın, iyi misin?
Çok teşekkür ederim. Usta diyen dillerini severim. Bak şimdi. Ben sana bundan 3 ay önce bir mesaj atmıştım. Hatırlıyor musun?
Evet usta, hatırlıyorum.
Tamam. Yazdığıma göre şuydu. Ben şu an bir seminerdeyim ve birebir okuyorum. Kitaptan sonra bir seminer olacak ve bu seminerde ön sıralarda oturan orta yaştaki bayan ve erkekler olacak ve bunun benim resmim olduğunu ve onların benim resmim olduğunu daha önce söylediğimi anlatacağım orada ve sen de şahit olacaksın. Şahit misin?
Aynen öyle. Hepsini tek tek kelime kelime hatırlıyorum usta.
Tek tek kelime kelime hatırlıyorsun. Sana çok teşekkür ediyorum. Enerjiyle kalmanı diliyorum ve Bursa'dan selam gönderiyorum.
Teşekkür ediyorum usta, kendine iyi bak.
Allah'a emanet. Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Sağ ol.
Evet, birebir mucize ha gibisinden şeylere şahit oluyorsunuz şu an. Gördünüz mü? İnsanların gerçek anlamda kurduğu resimler ne işe yarıyor? Ve inşallah yeni, yani ilk çıkan kitabımda bunların nasıl olduğunu, bunların nasıl gerçekleştirebiliriz hepsini tek tek yazdım. Herhangi bir atmasyon, lokomasyon, motivasyon yok. Ama motivasyon var tabii. Yani sürekli ne kadar güçlü olduğunuzu farkına vardıracak bir rehber. Yani bu işte bilim dalı şunu söylemiş, bilmem ne yapmış değil. Birebir tecrübeyle yazılan, birebir yaşanılan şeylerle yazılan, her bir kelimesi birebir doğru ve şahitleri olan bir kitap. İnşallah kısmetse adı da Uyanmak İsteyen yakında DNR'lerde ve bazı internet sitelerinde olacak. Onu Facebook'tan bildireceğim kısmetse. Şimdi bu nasıl oluyor peki? Yani nasıl oluyor da aylar sonrasına bir resmimi koyup aynısını yaşayabiliyorum? Bu bir yani insan kavramına göre saçmalık değil mi? Ya bu nasıl ya? Bir film mi bu? Evet, bu bir film. Bu bir rüya. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Uyanın. Uyanmazsanız ne olur biliyor musunuz? Ölünce uyanırsınız tabii ki de. Ölmeden de uyanabilirsiniz tabii. Uyanmazsanız eğer ne olacağı çok kolay. Sizi sadece uyuturlar. Sadece uyursunuz ve onların dediği gibi yaşarsınız. İnsanların sizi ya da sistemin sizi nasıl gütmesini istiyorsanız o şekil gidersiniz ve hayatınızda bütün her şey onlar olur. Bütün her şey televizyon olur. Bütün her şey akıllı cep telefonu olur. Bütün her şeyiniz bu olur. Ve sonra dersiniz ki hayatımda ben kendi kararlarımı vermedim ki hiç. Çünkü vermek istemedim. Çünkü hiçbiriniz kendi kararlarınızı vermiyorsunuz. Hep başkalarının ezberletilmiş kararlarıyla hayatınızı yaşıyorsunuz. Bütün sistemler patronlarınızın koyduğu sistemler. Bütün elbiseleriniz başkalarının yaptığı, ürettiği elbiseler. Bütün ev dizaynınız başkalarının gösterdiği ev dizaynı. Hiç kendi yaratıcılığınızı kullanmadınız. Niye kullanmıyorsunuz? Niye kendinizden şüphe ediyorsunuz? Asla kendinizden şüphe etmeyin. Sizler zaten mükemmelsiniz. Daha önce söylediğim gibi hiçbir zaman kurban olmadınız. Kendinizi kurban yerine asla koymayın. Ciddi anlamda koymayın, yoksa kurban olursunuz. Evet. Şimdi aramızda bazı öğrencilerim de var. Telekinetik öğrencilerimden. Mustafa, nasılsın? Psi ball çalışmaları nasıl gidiyor? İyi mi? Adamsın.
Onlar da inandı, başarıyorlar bu arada. Şimdi asıl Qigong'a geldik. Hazır mıyız? Sizinle şimdi küçük bir antrenman yapmak istiyorum. Ve o yüzden lütfen güzel insanlar sizleri birazcık ayağa. Tabii yeni bir şarkımız. Ayağa şarkısı. Ayağa davet ediyorum. Şimdi biraz önce gördüğünüz şeyler vardı. Çiğ, çiğ demiştik. Çiğ'yi hissetmek istiyor musunuz? Evet, hepimiz istiyorsunuz. Çünkü o bizim sağlığımız, o bizim pozitif hayatımız. Her şeyimiz çiğ. Çiğiniz ne kadar yüksek olursa hayattaki başarılarınız bakın bu kadar yüksek oluyor. Hop, yaptım. Yapamayacağınız gördüğünüz gibi başaramayacağınız hiçbir şey olmuyor. Evet, neyse. Şimdi herkes ellerini, şimdi el çakralarımızı açalım. Önce sol elde şöyle orta kısmını masaj yapın. Yapın yapın, sorun yok. Sonra parmaklara geçin. Parmaklara masaj yapın. Her birine, parmak uçlarına. Sonra şöyle kütletebilen varsa kütletebilirsiniz, bilmiyorum. Ben bazen kütletemiyorum böyle. İyice yaptık. Sonra diğer ele uygulayın aynısını. Na, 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 na. Eğlenceli olacak. Merak etmeyin. Evet, çok güzel. Parmak uçlarına da çok o. <laughs> Şimdi bunu siz düşünüyorsunuz ya, bunlar ne yapıyor? Dışarıdan görenler diyecek ne yapıyor bunlar? Aslında olması gerekeni yapıyoruz bu arada, her neyse. Yaptık mı? Güzel. Tıklattık. Oh şöyle. Tamam. Şimdi ellerinizi serbestçe bırakıp şu şekilde yapın. Bakın. Evet, relax. Ama serbest bırakın. Relax. Ama serbest, gerçekten serbest bırakın. Serbest bırakarak indirin. Ne demek istediğimi birazdan anlayacaksınız. Bunlar, şu anki yaptığımız hareketler yaklaşık 5000 yıldır yapılıyor Çin'de. Ve binlerce insan tarafından. Sokaklarda dahil. Bu Qigong'un en önemli gelişmelerinden biri. Devam edin. Şimdi yaptığınız zaman yapın yapın, merak etmeyin. Utanılacak bir şey yok. Bu sağlıkla alakalı bir şey. Ve yavaşça bırakın. Şu ellerinizde hissettiğiniz sizin çi enerjiniz. Hissedin.
Karıncalan.
Karıncalanma başladı değil mi? Hepinizde. Relax. Çok güzel oldu değil mi? Evet. Çünkü el çakralarımızı açmış olduk şu an. Evet. Devam ediyoruz.
Evet, devam ediyoruz. Şimdi elimizdeki bu çi enerjisiyle yüzümüzde şöyle bir masaj yapalım. Şu kaz ayakları mıdır nedir? Onları da götürün. Şöyle. Bu gerçek enerji olduğu için Qigong'dan sonra anlayacaksınız yüzünüze ne kadar enerji geldiğini. İyice kaşlarınıza masaj yapın. Alnınıza. Oh, çok güzel. Sonra burnunuza hafif hafif dokunarak, nefes alarak masaj yapın. Evet. Çok güzel. Sonra dilimizi. Çok güzel. Dişler. Tak tak tak. İskeletor gibi. Sonra gözler. Gözler önemli. Sağa doğru, kafanızı çevirmeden sağa doğru bakabildiğiniz kadar bakın. Yukarıya. Sola. Aşağıya. Şimdi yuvarlak bir şekilde hareket ettirin. Devam. Bu sizin görüş açınızı daha da fazlalaştıracak. Diğer yöne. Evet. Güzel. Şimdi gözlerimiz boyun. Boyun önemli biliyorsunuz. Beynimizi omurgalarımıza bağlıyor. Şimdi hafif sağa bekletin. Sola. Sağa. Sola. Ve daire. Ters daire. Çok güzel. Şimdi kendi kendinize masaj yapın. Omuzlarınıza iyice şöyle güzel. Ki enerji kanalları geçsin. Enerji kanallarınız kapalı olduğu zaman bütün hastalıklara hoş geldiniz diyorsunuz. O yüzden enerji kanallarımızı açıyoruz şu an. Yaptığımız hareketler vücudumuzdaki enerji kanallarını açmak. Ve kendi kendinize şöyle güzel güzel masaj yapın. Evet, çok güzel. Ayaklarınıza. Bunu her gün tekrarlayın. İnanılmaz derecede enerjinizin arttığını göreceksiniz. Ne demek istediğimi anlarsınız.
Evet. Şimdi hazır enerjimiz geldi. Elimizde bir enerji topu oluşturuyoruz. Mesela diyelim sadece onu düşünün. Elinizde bir enerji topu olduğunu düşünün. Ona odaklanarak free hareketler yapın. Rahat bir şekilde vücudunuzu hareket ettirin. Nereye giderse oraya gidin. Hiç fark etmez. Relax. Hiç sorun yok. Burada vücudunuz zaten neresinin ağrıdığını, ne yaptığını bilir. Sadece odaklanın. Evet, çok güzel. Şimdi son bir çalışma. Burnumuzdan ellerimizi yukarı doğru kaldırırken burnumuzdan nefes alacağız. Ve verdiğimizde verirken şu hareketi yapacağız. Bakın. Hay! Bu kadar. Hay! Ve sonra tekrar geri nefes alırken tamam, bu kadar. Bakalım yapabilecek miyiz? Son hareket çok önemli. Hazır. 1, 2, 3. Hay! Nefes al. Ve rahatla. Tekrar. Ver. Nefes al. Son bir kez daha. Nefes al. Rahatlayın. Evet, oturabilirsiniz. Nasıl hissediyorsunuz? Evet, zinde hisseden var mı? Güzel hisseden biri. Çok güzel. Süper. Evet. Bu da bizim Qi Gong çalışmalarımızdan bir tanesiydi. Bu günlük Qi Gong egzersizi. Yani bu enerji kanallarımızı açıyor. Enerji kanallarımızı açtıktan sonra hayata daha iyi odaklanmış oluyoruz.